Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni Clash of Clans videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Troll köyümüzde oynamaya devam ediyoruz. Klan oyunları bitti bildiğiniz üzere, sonuçlar falan geldi. Her zamanki gibi fullledik zaten, önceki videolarımda da söyledim diye hatırlıyorum. E, bugün ödüllerimizi toplayacağız. Hep birlikte böyle iksir kasacağız ve e, büyük ihtimalle bugün kışlaları yükseltmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, artan olursa da ordu kampı yetmez belki iksirimiz ama kışlaları büyük ihtimalle bugün yükselteceğiz. Eğer altın iksir falan artarsa depoya da maden toplayıcı falan bakacağım arkadaşlar. Bu arada daha fazla troll köy videosu da istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi buradan gelelim. Klan oyunlarından ödüllerimizi bir toplayalım. Şu anda zaten altmış dokuz bin üç yüz on beş puanla bitirmişiz. Benim skorum üç yüz. Ben bu hesaptan fazla kasamadım. Sadece ödülü almak için kastım. Diğer hesaplarımdan falan biraz biraz kasmaya çalışıyorum. Pek de fazla kasamıyorum maalesef, okul, kurs falan derken. Şimdi buradan ben eğitim iksirini alacağım. İkinci kısımdan elmas alacağım. Kara iksir alsam işime yarar mı? üç bin kara iksir yaramaz abi. Elmas alalım. E, üçüncü kısımdan altın mı iksir mi? İksir abi, bir buçuk milyon iksir bayağı işimize yarar. Yani orada haksızlık yapmış. Mesela dokuz yüz bin altın sormuş, bir buçuk milyon iksir sormuş. dokuz yüz bin iksir, yani o altın yerine bir buçuk milyon altın, bir buçuk milyon iksir sorsaydı ben, bence daha mantıklı olurdu. Çünkü bir adaletsizlik var orada. E, diğer dördüncü kısımdan da inşaatçı iksir mi alsam yoksa e, kara iksir mi alsam abi? Bence kara iksir alayım. İnşaatçı iksiri e, on saat azaltıyor zaten süreyi. Kara iksir almak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. E, zaten elmas yerine de ne alsak abi? Kara iksir mi alsak acaba? on bin kara iksir, hatta on bir bin kara iksir olur. Barbar Kralı basabilir miyiz? Neyse, hiç ellemeyelim. Elmas her zaman daha iyidir. E, buradan da kitap alacağım. E, son kısımdan da rune alacağım arkadaşlar. Rune'u şu anda kullanmayacağım. Ama köy binası ona ya da on bire falan geçince bayağı işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir birimler gelecek ve o birimler gerçekten bayağı yüksek altın gerektiren birimler olacak. Mesela Cehennem Kulesi abi, köy binası ona geçince iki tane almak zorundasınız ve beş milyon altın istiyor. Ya az bir miktar eğer köyü aktif şekilde oynarsınız ama e, o aktif bir oynama şekli bende olmadığı için maalesef e, o altın birikmiyor bende. O yüzden rünü almayı tercih ettim. Eğer aslında ben bütün hesaplarımda rün alıyorum da rünü siz alın arkadaşlar. Eğer hala e, ödüllerinizi toplamadıysanız rün almanızı tavsiye ederim. Şöyle ilk savaşımızdan başlayalım. Buraya saldıracağım arkadaşlar. yedi yüz bin iksir varmış. Bayağı bir iksir var. İşimize de çokça yarar ama birazcık zorlu bir köy. E, o yüzden korkuyorum. E, bin sekiz yüzde kara iksir varmış bu arada. Bayağı iyi yani.
Şimdi alt taraftan saldıracağım. Kara iksiri bir garantileyelim. Yani sadece kara iksir alıp çıksam bu köyden yine kârdayım abi. bin sekiz yüz kara iksirin hepsini alabilirsek bayağı iyi olur ama onun da hepsini almamız biraz zor. Şu an gördüm abi yukarıda e, iki tane sonta varmış dolu. E, ilk önce onları almamız gerekiyor. Of abi duvar kırıcılar ne gitti gördünüz mü orada? Şimdi şöyle bir tane şifa büyüsü atalım oradaki cen, yani büyücü kulesine. Zehir büyüsünü kullanmayacağım. Yorumlarda hep yazıyorsunuz zehir büyüsü neden kullanmıyorsunuz, kullanmıyorsun diye. Gerek yok abi, binaları işlemiyor. Bakın cidden binaları işlemiyor. Gidin deneyin. Ben bunu zaten önceki videomda denedim. Sizlere göstermek için denedim. Ve işe yaramadığını da gösterdim. Gerçekten kafa yapılarını merak ed- ediyorum yani. Şimdi acele büyüsünü nerede kullansak oradan biz depolara girebilirsek bayağı güzel olacak ve gireceğiz de büyük ihtimalle. Bir tane şu an e, şifa büyüm var, bir tane de acele büyüm duruyor. İnşallah dışarıya dağılmazlar. Evet, dağılmadılar. Hemen şöyle bir şifa büyüsü kullanayım ve hemen acele büyüsünü de bıraktım arkadaşlar. Oradan devlerim dışarıya çıkmasaydı güzel olurdu da dışarıya çıktılar, o kötü oldu. Okçular direkt içeriye doğru ilerlesin. Evet, ilerliyorlar, çok güzel oldu. Pekkam orada e, ve barbarlar da peşinden işlerini görüyorlar. Ama ilk sayının vurması baya kötü oldu. Benim okçuları anında bitirdi. Devim neden dışarıya çıktı onu da anlamış değilim hala. E, keşke dışarıya çıkmasalar. Neyse, çıktılar bir kere. Oradaki sonraları da alsınlar o zaman, madem çıktılar yani. Bu arada altı yüz kara iksir almışız. Ben bin sekiz yüz kara iksirden bahsediyordum. Ama şimdi bir altı yüz daha alacağız gibime geliyor. Evet, bir kez daha vur ve altı yüz daha aldık. E, altı yüz kara iksir kalacak köyde sol üst taraftaki sontadan dolayı. Şuradaki toplayıcıyı da alırsak abi baya baya güzel olacak. Neredeyse iksirin tamamını aldık. yedi yüz bin iksir vardı köyde. Şu anda iki yüz elli sekiz bin, hatta iki yüz altmış bin e, iksir bıraktık köyde. E, gayet güzel oldu. Bayağı kara iksir aldık. İşimize de yarayacağını düşünüyorum. E, iki yıldız gelir mi köyden? Bakalım şöyle. Bence gelmez. Ama Pekka'nın nereye gideceği hiç belli olmaz. Keşke Pekka hiç dışarıya çıkmasaydı. Direkt köy binasına odaklansaydı. Alabilir miydi? Abi alamaz. Bundan sonra alamaz. Şöyle savaşımızı sonlandıralım. E, evimize dönelim ve diğer savaşımıza gidelim. Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir köy çıktı karşımıza. Bu köyde iksiri almak için uğraşacağım. Hem toplayıcılarda var hem de depolarda var. Depolardaki iksiri almak biraz zor olabilir bizim açımızdan. Ama toplayıcıdaki iksirler kolay olacağı benziyor. Çünkü iki tane bu tarafta var, iki üç tane o tarafta var. İnşallah alırız hepsini. altı yüz bine yakın bir iksir varmış. Bayağı işimize yarar yani. Şimdi oradan bir tane de bıraktım. Hatta oradan hiç de bırakmasaydım, bir tane okçu bıraksaydım yine alacaktık. Neyse, alt taraftan o zaman şöyle yapalım. Ee, bir iki tane duvar kırıcı atsam orayı kırar mıyız abi direkt ulaşabilmek için içeriye? Evet, şöyle ulaştılar. O zaman iki de bırakıyorum ve buradan da biraz okçu barbar bırakayım. Tesla çıktı oradan. O bize inşallah sıkıntı çıkarmaz diyelim.
E, bu arada Pekka var kalemde. Onu Pekka'yı da depoları almak için kullanabilirim. Şimdi öncelikle şuradan şöyle birer tane bir okçu bırakayım. Hatta şuradan e, bir tane daha bıraktım, birer tane daha. Alt taraftan Sonta'yı almışız. Yani toplayıcıyı almışız. Sonta varmış orada. Sonta'yı alabilir miyiz abi? Şöyle iki tane D bıraksam, peşinden biraz barbar bıraksam, biraz da okçu bıraksam İnşallah alabiliriz sorun çıkarmadan. Evet, şöyle yapalım o zaman. Şuraya bir iki D bırakıyorum. Hatta üç tane bıraktım yanlışlıkla. Kötü oldu. Hemen arkasından okçu barbarlarla biraz takviye vereyim. Oradaki sontayı alalım. O arada da savunma oraya kilitlenmişken buradan da toplayıcıyı almaya bakalım. Sonta varmış. Sontayı almak için de şöyle iki tane de bıraktım. Okçu kulesini e, uyandırmak için, yani ona kilitlensin diye. Bakalım oradan evet, temizlemeye devam ediyorlar. Fazla bir şey kalmadı köyde şu anda. Zaten madenleri almama gerek yok abi. Altına ihtiyacım yok şu anda. Sadece köy binasını yükseltmek için altına ihtiyacımız var. E, o köy binasında şu anda basmayı düşünmediğim için hiç gerek yok. Boşuna çalacaklar ama yani karşıma çıkarsa da alırım abi. Neden almayayım ki? Hem iksir hem altını çıkarsa karşıma, altın almadan da geçmem yani. Adamdan çalmak mesele sonuçta. Yani o önemli olan. Adamdan çalın da size ne olursa olsun adamı zarara uğratmak önemli. Şimdi oradan depoları alabilmek için Pekka'mı kullansam mı? E, gerek var mı abi? Şu anda zaten oradaki depoyu alacağız. Oradan da depoyu temizledik. yüz bin bir iksir kalacak sanırım. Her şey bittikten sonra köyde. Şuraya bir şifa büyüsü atmak istiyorum. Öfke büyüsünü kullansam mı köy binasını almak için? O zaman kullanalım. Hemen Pekka'mızı da buradan bırakalım. İçeriye doğru ilerlesin. İki yıldız almış olalım. Ee, Pekka'yı atmasaydım alabilir miydik ikinci yıldızı bilmiyorum ama birinci yıldız zaten gelecekti. Pekka'yı abi atmasak da herhangi bir şey olmayacakmış. Pekka zaten kafasına göre başka bir yerlere gitti orada. Ee, kötü oldu. İnşallah Barbar Kral dayanır diyecektim ki dayanmadı. Baya baya kötü oldu şu anda, evet. Pekka'yı atmamızın da amacına ulaşamadık bu arada. Ben ikinci yıldızı alabilmek için e, Pekka'yı attım. Ama Pekka'mız maalesef bizi sattı abi. Tam şu geçitten geçerken sağ tarafa sapı verdi. Aklı karıştı sanırım. Evet, şöyle yüzde elli altıya kadar gelmişiz. Başka bir yerde falan bir askerimiz yokmuş. Zaten on saniye kalmış savaşın bitmesine. Şöyle e, eve dönelim arkadaşlar. beş yüz bine yakında bir iksir aldık. Baya güzel oldu. Şimdi buradan gelelim. Şöyle hazinemizden bir buçuk milyon e, iksir var burada ve yedi bin sekiz yüz de kare iksir var. Şöyle hepsini alalım arkadaşlar. Evet, iki milyon yedi yüz bin bir kare iksirimiz oldu. on beş bin de kare iksir oldu. Barbar Kral ne kadar, ne kadar istiyor? yirmi bin istiyormuş. Aslında klan oyunlarından o iksiri alsaydık, kare iksiri alsaydık üç bin küsürü. Belki bu bölümde Barbar Kral'ı da basabilirdik ama biraz daha kare iksir kasmamız gerekiyor. Neyse, sağlık olsun diyelim. Canımız sağ olsun. Şöyle buradan hemen ordumuzu eğitelim arkadaşlar ve buradan gelip şimdi kı-, kışla basacağım bu videoda. E, videonun başında dediğim gibi.
E, zaten şunu da topladık değil mi biz hazineden? Aynen toplamışız. iki buçuk milyon bir iksirimiz var. Öncelikle buradan ejderhayı bir açacağız arkadaşlar. Bunu bir açacağız. Ejderhamız hala açık değildi. E, onu da açmış olduk. Büyüle, büyü fabrikamızdan bir şey basabiliyor muyuz? Atlama büyüsünü açabiliyoruz ama ona da iksirimiz yetmez sanırım. Şöyle bakayım ne kadar istiyor. bir buçuk milyon istiyormuş o da. Ona iksirimiz maalesef yetmiyor. E, daha sonrasında bir milyon yüz bin bir iksirimiz kaldı. O zaman başka kışla yükseltelim. Şuradan e, şifacıyı açabilmemiz için bir kışla varmış. Şifacım açık ama ben yine bu kışla da açayım. Eğitim süresi falan belki düşüyordu sanırım, öyle hatırlıyorum. Evet, zaten eğitim süresi de düşüyormuş iki dakika kırk saniyeye. Şöyle bunu da bastım arkadaşlar ve şu an iki tane kışlamı inşaata verdim. iki üç gün boyunca da bu köyde video çekemeyeceğim. E, bu demek oluyor ki. Evet, şimdi buradan başka neler yükseltebiliriz diye bakıyorum. dört yüz binde iksirim kaldı. Bu arada bir iki milyona yakında altınım var. Altına bir şey yükselmiyor zaten şu anda. Ee, yani bu serinin gereği gereği. E, şey konusu gereği yani. Şimdi o zaman depoları yükseltelim arkadaşlar buradan. Depolara yetiyor mu? Bakalım. Evet, yetiyormuş. Bunu onuncu seviyeye bastım. yüz altmış dokuz bine de bunu basabilir miyiz? Bu da iki yüz elli bin istiyormuş. İksir deposu altına yükseliyormuş. Şunu yükseltebilir miyiz? Evet, bunu da yükseltebiliyormuşuz. İki günlüğüne de bunu bastım ve inşaatçılarımızı bu videoda da doldurmuş olduk arkadaşlar. Bugünlük videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla bu tarz video görmek istiyorsanız kanalıma like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve kanalıma da abone olmadıysanız da abone olup bildirimleri açarsanız böylece yeni attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.